Kıymetli Hazirun, burada olmak benim için büyük bir şeref. Davetiniz için teşekkür ediyorum. Benim için zor bir sunum. Ee, elimden geldiğince önemli gördüğüm bazı teknolojik gelişmeleri örneklendirmek istiyorum. Sonra Türkiye'deki çalışmalarımızdan birkaç örnek vereceğim. Sonra da birkaç değerlendirmeyle bitirmeye çalışacağım. Şimdi e, tabii ki ben çalışmalarımı tek başıma yapmıyorum. Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde laboratuvarım. Ee, ama öğrencilerim farklı üniversitelerden, farklı bölümlerden. Yaklaşık yirmi kişilik bir grubum var, araştırma grubum var. Yarısı bilgisayar mühendisi, yarısı genetik, biyomühendislik, tıp alanlarından oluşuyor. Yaklaşık yarısı İTÜ'lü, diğer yarısı işte Gebze Teknik, Ankara Üniversitesi e, vesaire üniversitelerden geliyorlar. Beraber araştırma yapıyoruz. E, yapmaya çalıştığımız şey aslında en temelde bilişim teknolojileriyle, yani bilgisayar mühendisliğiyle genom teknolojilerini, özellikle de klinik genom teknolojilerini birleştirmek. Yani genetik veriyi anlamlandırmak, yorumlamak, kullanılır hale getirmek. Böyle ilginç bir konu. Ee, ben bu işlere Amerika'da başladım. Yani orada çok daha dinamik bir yapı var. Ve e, bu özellikle genomla alakalı dijital veri üretilmeye başlayınca bu veriyi analiz edecek insanlara ihtiyaç duydular. Ve e, veri büyük olduğu için, karmaşık olduğu için bilgisayar mühendislerini işe almak istediler. Ben de o insanlardan birisiydim. O şekilde başladım bu işlere. Türkiye'de de bunu devam ettirmeye çalışıyorum. Şimdi e, bu arkadaşlar lisans, yüksek lisans, doktor öğrencilerimin fotoğrafları bir kısmının. Evet, bence olayı iyi anlamak adına biraz geniş bakmak lazım. Dijital devrim diye bir şey var. Nedir dijital devrim? Hesaplama gücümüzün, depolama kabiliyetimizin, haberleşme kabiliyetimizin, hızımızın çok büyük oranda artması. Yani dijital ortamda biz çok fazla işlem yapabiliyoruz, çok fazla bilgi gönderip alabiliyoruz ve çok fazla veri depolayabiliyoruz. Bunun neticesinde bunları birleştirip internet adı altında bir dijital, dijital dünya kurduk. Ve bu dünyayla biz birçok işimizi hızlı görebiliyoruz. Bu figürde gördüğümüz şey aslında hesaplama gücümüz. Yani yıllara göre e, ne kadar bin dolar gibi makul bir ücret karşılığında saniyede kaç işlem yapabiliyormuşuz dijital cihazlarla. Şimdi bunlar, şu soldakiler, bu lazer çalıştırabiliyor muyum ben? Allah Allah, buraya tutunca çalışıyor, buraya tutunca çalışmıyor.
Hmm, tamam. <laughs> Evet. Tamam, neyse. Sağ taraf e, işte değişik canlıların kaç saniyede kaç işlem yapabiliyorlar onu gösteriyor. Bu kırmızı noktalar da dijital cihazlar saniyede kaç işlem yapabiliyor. Tabii canlıların yaptığı işlem yıllara göre değişmiyor. Yani elli sene önce de insan saniyede on işlem yapıyor. E bugün biraz gelişmiş olsa saniyede on beş işlem yapar. Yapamaz da yani, yaptığını düşünelim. Ama dijital cihazlar öyle değil. Onlar katlanarak büyüyor. Hatta biliyorsunuz Moore kuralı diye bir şey var. Her on sekiz ayda bir işlemcilerimizin yapabildiği işlem sayısı iki katına çıkıyor. Bugünün şartlarında şöyle diyebiliriz. Yani güçlü bir bilgisayar saniyede on üzeri on dört işlem yapabilir. on üzeri on dört. Bakın saniyede on üzeri on dört. En akıllı insan saniyede on işlem yapsın. Saniyede on üzeri on dört devasa bir rakam. Ama bu standart bir bilgisayarımız, hatta telefonumuz bile bunları e, yapabilir. İşte aslında işin temeli bu. Dijital devrim denilen şey. Tabii bunun ekonomik karşılığı var. Bu dünyada birçok problemimizi çözebiliyoruz. Haberleşme, ürün üretme, hani mesela işte ne bileyim bir video üretme, e, reklam yapma, satış yapma. Birçok problemimizi çözebiliyoruz bu dijital dünya ile. Ve çok büyük para kazanılıyor. Bu da yıllara göre tahmin edilen pazar payları dijital teknolojiler adına. Bu da katlanarak artıyor. Şimdi dijital teknolojileri, bilişim teknolojileri kullanabileceğimiz en temel alanlardan bir tanesi sağlık. Neden? Çünkü sağlık bizim için önemli bir problem. Değil mi? Biz insanız. Sağlık bize çok yakın. Çok önem verdiğimiz bir şey. Sağlığın önemli bir kısmı da genetik. Neden? Çünkü genetiğimiz çok şeyi etkiliyor. Hep verdiğim örnek, ikiz, tek yumurta ikizlerine bakın. Göreceksiniz ki sadece görünüşleri değil, birçok davranışları, huyları vesaire çok benziyor. Neden? Çünkü tek yumurta ikizlerinin genetiği aynı. Ha, çevresel faktörler rol alıyor mu? Alıyor. Ama genetik de çok çok önemli. Ve genetiği kontrol edebilirsek biz birçok şeyi kontrol edebiliriz. Genetik dediğimiz nedir? Aslında genetik dediğimizde bu resim. Yani tüm canlılar D N A denilen bir molekül paylaşıyorlar. Ee, çok spesifik bir molekül ama tüm canlılarda ortak. Ve e, bu bir aslında dizi. Yani lise derslerinden bilebileceğimiz A, T, C, G diye dört tane harf var ve bu harfin sıralanması. İnsan genomu dediğimiz bunun üç milyar tanesi. üç milyar tane A, T, C, G sıralanmış. Bir insanı tanımlayan bu genetik olarak.
Ve bunu e, biz ölçebiliyoruz. Bunun üzerine genler var vesaire ve bunlar birçok fonksiyonumuzu etkiliyor. Şimdi ilk aşama, yani bilişim teknolojiyle bu nasıl birleşti? Bunun ölçülmesi. Çünkü biz bu genetik kodu ölçebilmeye başladık önce. Bu bir anda olmadı. Tabii ki yıllar yıllar çalışma sonucu oluştu. Yani en baştan Mendel'den başlayarak bildiğimiz işte kuralların ortaya çıkması yavaş yavaş. Sonra yavaş yavaş ilerleye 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 biz bugünün teknolojisiyle yüz dolar gibi oldukça makul bir fiyata, yüz dolar nedir yani? Bir insanın kodlayan, yani protein üreten gen bölgelerini belirleyebiliyoruz. Yani dedim ya üç milyarlık bir aslında haritasınız siz genetik olarak. O üç milyarlık haritanı hepsini bin dolara maliyetten hesaplayabiliyorum. Siz bana bir tükürük örneği verin, bir kan verin ve bin dolar para verin, ben size sizin genetik haritanızı çıkarayım. Bunu yapabiliyoruz. Bu çok önemli bir gelişme. Neden? Artık biz sizin gen haritanızı bilince sizle ilgili birçok tahmin yapabiliriz. Bunu kullanabiliriz. Genetik hastalıkları adına bir şeyler yapabiliriz. Değil mi? Birçok şey kapısı açılıyor. Şimdi onlar nasıl açılıyor ve nasıl yapılıyor? Yani bu dizileme dediğimiz şey nedir? Biraz zihnimizde oluşsun. D N A'yı alıyoruz, parçalara bölüyoruz. Sonra ciha-, e, kütüphaneler hazırlıyoruz. Sonra cihazlara veriyoruz. Cihaz bunları küçük küçük parçalara bölüp okuyor. O okumaları birleştiriyoruz ve sizin gen haritasını çıkarıyoruz. Gen haritanızı çıkarmak güzel bir şey. Tam A T C G'leri gördük ama o A T C G'ler yine kargacık burgacık bir şey. Asıl önemli olan onu diğer verilerle entegre etmek. Yani acaba diğer veriden kastım ne? Hastalık veri setleri mesela. Acaba siz herhangi bir genetik hastalık riski taşıyor musunuz? Bunun için ne yapacağız? Genetik hastalık veri setlerine bakacağız. Sizin genomunuza bakacağız ve örtüşme var mı yok mu bunu anlamaya çalışacağız. Zor bir iş mi? Değil. Şimdi bu teknolojiydi. Bu teknoloji içinde yani dosyalar var. Dijital veri içeriyor. Zaten bilişim teknolojisinin kullanılması için dijital olması lazım verinin. Dijitale dönüştürdüğümüz her şeyi biz bilişim teknolojileriyle, o güçlü hafıza yeteneklerimizle, güçlü işleme yeteneklerimizle işleyebiliriz, çalışabiliriz. Ama dijital veri dönüştürmemiz gerekiyor. Bunlar da dijital veri. Tamam, güzel profil çıkarttık. Genetik profil çıkarttık. Onun dışında başka profiller de genetik dışında çıkartabiliriz. Bunlar ha, ne işimize yarayacak? Böyle biraz daha somutlaştıralım. En başta mesela şu işimize yarayabilir. Şu ana kadar geliştirilen ilaçlar ekseriyetle deneme yanılma yoluyla geliştirilmiştir. Deniyorsun, aa çalışıyor, tamam güzel.
Ama bu çok zor bir yöntem, kolay bir yöntem değil tahmin edersiniz. Ve ilaçlarımızın birçoğu birçok insanda işe yaramıyor. Çünkü hani kişi de önemli. Yani ortalamada işe yarıyor, yarıyor olabilir ama o kişinin genetik özelliğinden dolayı onda işe yaramayabilir. Dolayısıyla bizim elimizde fazla veri olduğu zaman, bu eski klasik hal sol taraftaki, sağdaki yeni hal. Elimizde çok veri olduğu zaman herkesin profilini çıkartacağız ve herkesin profiline uygun ilaç geliştirme imkanımız olacak. Ve böylece daha spesifik, kişiye özel ilaçlar geliştireceğiz ve başarı oranımız artacak. Bize detaylı profillemenin getirdiği çok temel bir katkı bu. Ee, başka ne yapabiliriz? Yatkınlık analizleri yapabiliriz. İnsanların önce genetik özelliklerini çıkartıyoruz. Sonra mesela ne çalışmak isteyelim? Diyelim ki diyabet çalışmak isteyelim. Yani acaba diyabet hastalığının genetik bir yönü var mı? Veya başka bir şey çalışalım. Ne çalışalım? Ee, güzel bir örnek düşüneyim. Sigara içenler, içmeyenler. Değil mi? Sigara içenler var, içmeyenler var. Acaba genetik yatkınlık bunda rol oluyor, oynuyor mu? Bunu anlamak isteriz. Ne yaparız? Bin tane sigara içen, bin tane sigara içmeyen grup yaparız. İkisinin de genetik profillerini çıkarırız. Bakarız arada farklar var mı? Farklar görüyorsak belli bölgelerde, ha deriz bak bu genetik farklar bu kişilerin bu davranışını açıklıyor. Bunun gibi birçok gözlemlediğimiz olayı açıklayabiliriz böyle profiller yaparak ve gruplar tanımlayarak. Ki birçok hem hastalıkla alakalı hem hastalıkla alakalı olmayan, yani göz rengi gibi, ne bileyim boy gibi, kilo gibi birçok özellikle alakalı çalışmalar yapıyoruz ve genetik parçalarını anlamaya çalışıyoruz. Genetik altyapılarını anlamaya çalışıyoruz bu durumların. Tamam, bunlar profillemeyle alakalıydı. Peki tamam güzel anladık, yaptık. Ama değiştirebiliyoruz mu? Yani genetik dediğimiz bizim bize e, değiştiremeyeceğimiz bir şey mi? Yoksa değiştirebileceğimiz bir şey mi? Cevap, değiştirebileceğimiz bir şey. İki tip değiştirme yapabiliriz. Bir tanesi, siz çocuk doğdu, kişi oluştu. Ondan sonra virüsler aracılığıyla mesela bir gen eksikse o geni biz o kişiye verebiliyoruz. Bunun çok tipik bir örneği var. Gen tedavisi diyoruz buna. Göz problemi olan çocuklar oluyor genetik bir gen eksikliğinden dolayı. Virüsle o geni çocuklara veriyoruz ve çocuklar görmeye başlıyor. Dolayısıyla genetiği, D N A'yı değiştirebiliyoruz. Ama zor. Daha kolay olanı şu. Erken seviyede. Embriyo seviyesinde tek hücre var zaten. Yani zigot seviyesinde tek hücre var. O tek hücreyi, herhangi bir tek hücreyi veya küçük bir hücre grubunu spesifik olarak değiştirebiliyoruz. Diyoruz ki bak şu bölgedeki şu gen böyle olmasın da böyle olsun.
Bunu değiştirecek teknolojimiz var. CRISPR diye bir teknolojimiz var. Spesifik olarak bize değişim yapma imkanı sağlıyor. Oynama imkanı sağlıyor. Ve biz mesela doğacak bir çocuğu modifiye edebiliyoruz. Yani hani yine basit örnek düşünelim. Diyelim ki e, bir hastalık var ailede, bir genle alakalı. Ya o çocuğumuzda bu hastalık olmasın diyoruz. O genin o bölgesini oynuyoruz ve o çocukta o hastalık olmuyor. Başka şeyler de yapabiliriz. Bunun çok yani somut bir örneği iki bin on sekizde Çin'de bir adam, e, tabii bunun için tüp bebek lazım. Doğal mümkün değil. E, tüp bebekte doğacak bir çocuğun genetiğini değiştirdi ve onu AIDS'e dayanıklı, bağışıklı hale getirdi. E, ve çocuk doğdu. Tabii sonra çok büyük olay oldu bu. Adamı hapse attılar. Ama sonuçta işin yapılabilirliğini görmüş olduk. Biz zaten yapılabilirliğini biliyorduk ama şimdi bilmek ve görmek başka bir şey. Mesela insan klonlamak yapılabilir bir şey. Yani şu anda önünde hiçbir engel yok. Ama örneği yok. Niye? Çünkü yapıyorlarsa da yapan gizli yapıyor. Açıkladığı zaman sıkıntı çıkıyor çünkü. Tepki geliyor. O yüzden birçok teknoloji insanda yapmıyoruz. En azından açıktan yapmıyoruz. Ee, başka bir örnek. Ben bunu dört beş sene önce geldiğimde de söylemiştim. Ama başka bir figür göstermiştim. Şimdi başka bir şekilde. Ve şimdi yaygın artık. O zaman daha yeni başlıyordu. Bazı annelerin mitokondrileri, mitokondriyi biz annemizden alırız. Mitokondri bir organel, annemizden alırız. Mitokondride hastalık olabiliyor. Mitokondrinin kendi D N A'sı var. Genetik parçası olan bir organel. Ya bu anne çocuk sahibi olunca hasta oluyor çocuğu. Ne yapıyoruz? Anneden yumurta alıyoruz. Mitokondrilerini çıkarıyoruz. Başka sağlıklı bir anneden mitokondri koyuyoruz. Kendi D N A'sı olduğu için kendisi zaten üretiyor. Sonra babadan sperm alıyoruz ve çocuk üç ebeveynli oluyor. Üç ebeveynin genetik özelliklerini taşıyor. Bunu tabii bu şu anda yapılanı. Yani şu anda işte İngiltere, Yunanistan, Ukrayna, Avustralya'da iki bin yirmi üçten itibaren yapılıyor. Daha kompleksini de yapabiliriz ama. Yani istediğimiz kombinasyon da yapabiliriz. Bu da yapılmayacak bir şey değil. Yani bu çok bariz bir örnek, çarpıcı bir örnek. Mitokondri biraz daha da kolay. Ama farklı insanlardan aşılama gibi, hani ağaçları aşılıyoruz ya veya hani genetiğini oynarken direnç kazansın diye bir gen ekliyoruz bir bitkiye. Onun gibi insanlara da bir şey ekleyip çıkartabiliriz.
Ee, başka ne yapıyoruz? Bu P G T diye bir şey, Preimplantation Genetic Test. Burada yine tüp bebek. Ee, hazırladık embriyoyu. Anneden yumurta aldık, babadan sperm aldık, embriyoyu hazırladık. Ee, ama embriyoya bakıyor, bakabiliyoruz. Acaba genetik hastalıklar mı yok mu? Özellikle çünkü genetik hastalığı varsa eğer zaten büyük oranda gebelik bitmiyor. Yani çocuk doğamıyor. Düşüklerin çok ciddi bir kısmı genetik hastalıklarla alakalı. Yani doğal bir kontrol var orada. Eğer bebekte bir hastalık varsa, bir problem varsa o tam olgunlaşamıyor. Biz burada kendi yaptığımız embriyoları test edebiliyoruz. Ve sağlıklı olanları kullanıyoruz. Bu da yapabildiğimiz bir şey. Ki Türkiye'de de yapılıyor bu şu anda. Peki başka ne yap? Artı bir de bunları dondurabiliyoruz. Öyle bir güzelliği de var. Yani yumurtaları alıyoruz veya embriyoları donduruyoruz, uzun süre bekletiyoruz. Sonradan ne zaman kullanmak istersek. İleri yaşta çocuk sahibi olmak isteyen aileler için. Başka ne yapabiliyoruz? Ee, şunu yapabiliyoruz. Yine on tane embriyo aldık. Bu on tane embriyonun bu sefer genetik, bariz genetik hastalıklar değil, ilk gösterdiğim bariz genetik bozukluklarla alakalıydı. Mesela bir kromozomu az, bir kromozomu fazla falan. Daha spesifik test yapabiliyoruz. Yani mesela aile diyor ki benim çocuğumun, benim ailemde diyabet var, çocuğumun diyabet riski az olsun. Benim çocuğum atıyorum ki ya işte bir analiz yapalım, kalp hastalık riski az olsun. Bunları da hesaplayabiliyoruz. Bunlar üzerinden de o on embriyodan en sağlıklı olanı, istenilen özelliklere haiz olanını seçip onu anneye verip onu bir dünyaya getirtebiliyoruz. Bunlar insanla alakalıydı. Hayvanlarda çok daha değişik deneyler yapabiliyoruz. Bu konu, buranın konusuyla alakalı olduğu için bunu seçtim. Çok da uzatmak istemiyorum. İki tane anne, iki tane annenin çocuğu olur mu? Yani normalde çocuk dediğimiz şey anne baba değil mi? Bir erkek bir dişi olacak. Ama farelerde şu anda iki tane anneden çocuk yapılabiliyor. Veya iki tane babadan. İki tane babadan yapılan sanırım başarılı olamadı, uzun süre yaşamadı ama iki tane anneden olan yaşıyor. Yani bunlar da devam ediyor. Onun dışında farklı canlılardan genetik parçalar alıp mozaik yeni canlılar ortaya koyabiliyoruz. Açıklaması ne derseniz neden yapılıyor bunlar? İnsan gelişim süreçlerini anlamak adına. Yani çünkü sağlık en kolay satılabilecek yer. İnsan gelişim süreçlerini anlamak adına vesaire böyle değişik motivasyonlarla bunlar çalışılabiliyor.
Şimdi kendi yaptıklarımız biraz. Yani iyimser olmak istiyoruz çünkü. Ee, bu bizim Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı var. Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Orada e, ben de görevliyim. Orada kendi genom projelerimizi yapıyoruz. Yani Türkiye genom alanında ilerlemeye çalışan bir ülke. Ee, önünde gidecek ciddi bir yol var. Ama bir yerden başlamak adına kendi dizileme cihazlarımızı, dizileme cihazı dediğim gibi D N A veriyorsun sana, onu okuyor, haritasını çıkarıyor. Onları aldık. Dizlemelerimizi yapıyoruz. İlk hedef olarak Türkiye popülasyonunun, yani Türkiye sağlıklı popülasyonunun gen haritasının çıkarılması. Çünkü her popülasyonun haritasını çıkarmalısınız ki oranın sağlıklı ortalamasını bulun ve o ortalamadan sapan hastalıklı olanları belirleyin. Yani bir genetik hastalık çalışacağınız zaman o ortalama sizin için önemli. Ve her toplumda farklı tabii ki. Onu yapıyoruz. Bu çerçevede ilk aşamada burada e, yaklaşık beş yüz elli ama şu anda yedi yüz oldu. yedi yüz örneğin gen haritasını çıkarttık. Analizlerini yapıyoruz. Yakında yayınlayacağız. Tabii bu analizler böyle uzun uzun işlemler gerektiriyor. Yani makineden veri çıkıyor ama baya baya işlemeniz lazım bunu ki e, anlamlı bir şey çıksın. Bunlar çok güçlü bilgisayarlarla çok uzun süreler alan işlemler. Bayağı bilgisayar mühendisliğine zorlayan işler. Ee, onun dışında kendi yerli diyebileceğimiz kendi yazılımlarımızı geliştiriyoruz. Bu analizleri yapmak adına hem sağlıklı hem hasta örneklerde. Ee, bu işler bir arada çalışmayı zorluyor. Çünkü bir genom çalışması yapmanız için işte bilgisayar mühendisi, doktor, e, genetikçi, istatistikçi, böyle farklı insanlar ancak bir araya geldiği zaman bir merkezde ciddi bir fon alıp ancak sağlıklı bir şey çıkıyor. Bu da maalesef Türkiye'de zayıf bir şey. Türkiye'de hem multidisipliner çalışma zayıf, hem araştırma enstitü konsepti, iyi fonlanmış araştırma enstitü konsepti zayıf. Dolayısıyla biraz yavaş gidiyor. Ee, yine bizim yazılımımızın aşamaları. Bunu anlatmayacağım. Bunlar da şimdiye kadar benim çalışmalarımı, bizim çalışmalarımızı destekleyen kurumlar. Ee, ben şu anda hem Sağlık Bakanlığı'nda hem İTÜ'de hem de İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi var. Orada da nadir hastalıklar üzerine çalışmalar yapıyoruz. Klinisyenlerle beraber çalışıyoruz. Ee, çünkü dediğim gibi yani bu teknolojileri kullanmak için iyi yazılıma ihtiyacınız var. İyi yazılımı da ancak işte mühendislerle yapabiliyorsunuz. Ee, biz de o işlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve biz de mutlu ediyor çünkü yaptığımız iş anlamlı oluyor, hayata dokunmuş oluyor.
Şimdi birkaç, iki slaydım var sadece. Bu da benim kendi nacizane değerlendirmelerim. Ee, bu hızlı bir değişim var. Hızlı değişim olduğu net. Ve bu gerçekten bir risk oluşturuyor. Yani hem insan medeniyeti adına hem insan medeniyetinin parçası olan İslam medeniyeti adına. Burası bir gerçek. Ee, ve biz İslam medeniyeti adına maalesef cahiliz ve dağınığız. Burası da gerçek. Sabah hocam çok cesur bir şekilde ifade ettiği gibi. Ee, ve edilgeniz. Edilgen olmaya da mecburuz. Çünkü hem cahil hem dağınıksanız eğer yapacağınız bir şey yok. Ve şey pozisyondasınız. Ya komple kabul et. Bizim bundan yaklaşık on on beş sene önce yaptığımız gibi Facebook'ta gelsin, YouTube'da gelsin, her şeyde gelsin. Ya da komple reddet. Yasaklıyorum. Alternatifini üretemediğiniz sürece iki pozisyondan birine mahkumsunuz ve iki pozisyon da çok kötü. Tamamen reddetmek de kötü. Zaten reddedemiyorsunuz bir yerden sonra. Tamamen kabul etmek de çok kötü. Olduğu gibi alıyorsunuz. Hiçbir rolünüz olmuyor. Dolayısıyla bu bizim işin acı tarafı. Ee, ve bu işler zor. Yani hani Batı medeniyetinin bizi biraz kandırdığı yer şurası. Böyle her şey çok güzel gözüküyor. Mesela şu telefon çok güzel gözüküyor. Ama hepsinin arkasında çok büyük kan, ter, gözyaşı var. Hiçbir şey bedava olmuyor. Hiçbir şey kolay olmuyor. Emin olun. Ve o bedeli ödemeden onun sahibi olamıyorsunuz. Yani ben bu cep telefonunu gidip bin dolar verip alabilirim. Ama ben bunun hakimi değilim. Bunun hakimi onu yapan. Ve orada büyük kan ter gözyaşı var. İstesek de istemesek de bu böyle. Ve o bedeli ödemeden biz edilgen kalmaya mecburuz. Güzel yönden bakarsak Anadolu dediğimiz yer, ki dediğim gibi burası beni hep pozitif anlamda şaşırtıyor. Ya Anadolu demek zaten çile demek, göç demek. Anadolu demek sentez demek. Bu toprağın insanları yani böyle hani güllük gülistanlık zamanlardan gelip gelmiş değiller yani. Her zaman çile var burada. Her zaman mücadele var. Her zaman zorlukla mücadele var. Ve her zaman sentez var. Zaten sentezin olmadığı yerde sentez yapamıyorsanız, üretim yapamıyorsanız hayat hakkınız yok. Doğa da böyle, kültür medeniyet de böyle. Ancak üretebilenin hayat hakkı var. Üretemeyenin hayat hakkı yok. Devam ettiremezsiniz, mümkün değil. Dolayısıyla biz alışığız ve ayağımız yere bastığı zaman, yüzleştiğimiz zaman bence Anadolu medeniyetinin de söyleyeceği şeyler var. Ama yüzleşem, ne kadar yüzleşebilirsek, ne kadar ayağımız yere basarsa.
Ee, ve şunu unutmayalım. Yani bizim dedelerimiz Müslüman oldu ve Müslüman kaldı. Çünkü güzel sentez yapabildikleri için. Eğer güzel sentezler olmasaydı başka şey tercih ederlerdi. Ama güzel bir şeyler varmış ki bunu tercih etmişler. Yani Müslüman olmuşlar ve Müslüman kalmışlar. Dolayısıyla biz tarihte güzel bir şey yaptık. Tekrar yapabiliriz demek istiyorum. Ee, bu dediğim gibi sentez üretimi yoksa hayatta kalmak yok. Din olarak da, kültür olarak da, fikir olarak da, ekonomi olarak da. Ee, son slaydım. Globalleşme, dijitalleşme, kapitalizm güçlü alternatifler ortaya koyuyor. Yeni olan bu. Yani YouTube yoktu bundan kırk sene önce. Bugün YouTube var. Eğer siz çocuğunuza güzel eğitim veremezseniz YouTube verecek. İsterseniz seve seve, isterseniz sevmeye sevmeye. Verecek. Engelleyemeyeceksiniz. Google yoktu, şimdi var. Siz veri kaynağı oluşturamazsanız Google veri kaynağınız olacak. Dolayısıyla güçlü alternatifler var. Değişen bu. Sizin de o güçlü alternatiflere güçlü alternatifler ortaya koymanız lazım hayatta kalabilmek adına. Ee, bizim yani çok güçlü yönlerimiz var, bir zayıf yönümüz. Biz kendimizi çok kolay kandırabiliyoruz. Her şeyin böyle kolay yoldan çözümü olsun. Hep pratik çözüm. Maalesef bazı şeyler kolay yoldan çözülmüyor. Sabah Turgay Hocam çok güzel anlattı. Kolay çözümler, sloganlar, kendi kendimizi kandırıyoruz. Yok öyle bir şey. Kan ter gözyaşı. Ee, ya ben çok seviyorum bu alıntıyı. Eski ama çok yerinde bence. Tekrar tekrar söylemekte fayda var. Mehmet Akif Ersoy diyor ki, çok zaman önce, Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile, alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Hep kandırmaya çalışıyoruz. Kimsenin kandığı yok. Ne içeride ne dışarıda. İstediğimiz kadar biz iyiyiz diyelim. Biz ahlaklıyız diyelim. Güçlüyüz diyelim. Yüzleşemediğimiz kadar, yüzleşebildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar. Ee, son söyleyeceğim şey ciddiyet ve samimiyet. Ciddi olmamız lazım. Ayağımızın yere basması lazım. Samimi olmamız lazım. Cesur olmamız lazım. Ve benim gerçekten bu ortamda gördüğüm, beni en çarpan şey bu. Yani burada bir ciddiyet var. Burada bir samimiyet var. Burada bir cesaret var. Ee, tabii ki yapılacak çok iş vardır. Ama bunlar olmadan, yani bu yüzleşmeler olmadan, ayağımız yere basmadan hiçbir şey yapmak mümkün değil. O yüzden burada olmaktan ben de çok mutluyum. Davetiniz için teşekkür ediyorum.